2020 yılında Türkiye'de bir ülkenin sözde cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösterip ben o gazeteyi okumuyorum, siz de satın almayıp okumayın diye çağrı yapıyorsa orada medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı bir düşünün. Sıradan bir kişi bunu söylemiyor. Devleti yöneten en tepedeki koltukta oturan zat söylüyor bunu. Ve bizim Cumhuriyet tarihinde bir ilktir. Ve 21. yüzyılda söylenmiştir bunlar. Havuz medyasını, havuz medyasını kınıyorum, şiddetle kınıyorum. A Haber'i de kınıyorum, A Televizyon'u da kınıyorum. Buyur tak bakalım, şeref madalyasını nereye takacaksın? Ama ben senin boynuna neyi takacağımı çok iyi biliyorum. Sen vatan hainisin.
Ahtımız olsun. İnşallah 7 Haziran'da gideceksiniz. 8 ve 9 Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.